Antarktika 1820 yılında Rus kaşif Fabian Gottlieb von Bellingshausen tarafından keşfedildi. Ancak kıtaya ilk ayak basan kişi 1895 yılında Norveçli kaşif Karsten Borchgrevink oldu. O günden bu yana Antarktika, bilim insanları ve maceraperestler için büyüleyici bir yer haline geldi. Dünyanın en soğuk yeri. Antarktika, dünyanın en soğuk kıtası olarak biliniyor. En düşük sıcaklık rekoru burada kırıldı. Bu aşırı soğuk, kıtayı yaşam için oldukça zorlu bir hale getiriyor. Antarktika'nın buzullarının altında Vostok Gölü gibi devasa tatlı su gölleri bulunuyor. Bu göller milyonlarca yıldır dış dünyayla temas etmemiş olabilir ve bilim insanları bu göllerde yaşam izleri aramaya devam ediyor. Hiçbir ülkeye ait değil. Antarktika hiçbir ülkenin egemenliği altında değil. 1959 yılında imzalanan Antarktika Antlaşması ile kıta, bilimsel araştırmalar ve barışçıl amaçlar için kullanılmak üzere koruma altına alındı. Bugün 54 ülke bu antlaşmaya taraf. Penguenlerin krallığı, Antarktika. Dünyadaki penguen nüfusunun büyük bir kısmına ev sahipliği yapıyor. İmparator penguenleri gibi türler bu zorlu koşullarda hayatta kalmak için benzersiz adaptasyonlar geliştirmişlerdir. Volkanik aktivite. Antarktika'da aktif volkanlar bulunuyor. Bunlardan en ünlüsü Erebus Dağı'dır. Bu volkan, dünyanın en güneyindeki aktif volkan olma özelliğini taşıyor ve sürekli lav gölüne sahip olmasıyla biliniyor. Gece ve gündüz. Antarktika'da yaz aylarında güneş hiç batmazken, kış aylarında ise güneş hiç doğmaz. Bu durum bilim insanlarının biyolojik saatlerini ve psikolojilerini nasıl etkilediği üzerine çalışmalar yapmalarına neden oluyor. Antarktika, meteorit avcıları için bir cennettir. Buzulların üzerine düşen meteoritler kolayca fark edilebilir ve bilim insanları tarafından toplanarak dünya dışı yaşam ve evrenin sırları hakkında bilgi edinmek için kullanılır. İklim değişikliğinin etkileri. Antarktika, iklim değişikliğinden en çok etkilenen bölgelerden biridir. Buzulların erimesi deniz seviyelerinin yükselmesine neden oluyor ve bu durum dünya çapında ciddi sonuçlar doğurabilir. Gelecekteki keşifler. Antarktika hala keşfedilmemiş birçok sır barındırıyor. Bilim insanları bu kıtada yapılacak yeni keşiflerin dünya tarihini ve iklimini anlamamıza yardımcı olacağını düşünüyor. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.